Evet. Kanal Ası'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz. Çok heyecanlıyım. Şu an Serkan karşımda, bak bak bak. Kırmızı olan var. Bak kırmızı olan bak. Görüyorsunuz mu? E, Osman da var yanımızda. Osman'la Serkan geldi, kırmadılar beni. Hoş geldiniz beyler.
Beni, beni oyundan attı kardeş.
<laughs> E, hemen geri gir, hemen geri gir.
Hoş bulduk.
Hemen giriliyor.
Girmeye çalışıyorum. Tamam.
yirmi kişiyiz, yirmi bir kişi olduk.
Bekliyoruz biz seni, dur.
Aa,
Aynen yirmi üç kişi olduk. Ana bir kişilik yer kaldı.
attı attı giremedim.
Aa.
Devam edelim mi böyle?
Devam edelim mi?
Edin siz isterseniz.
Edek mi Serkan? Osman edek mi?
Tamam. Zaten ölmezsek şey olur.
Edin.
Tamam, ölmezsek bir daha gireriz.
Aynen.
Tamam hadi. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Evet Serkan, e, Serkan ismimi unutma bak, kafamda yazıyor.
Tamam. Stand up.
Kizix. Aha seni gördüm bak bak. Senin arkandan kaçıyoruz Serkan. Tamam mı? Senin arkandaki boşluktan. Hazır mısın?
Tamam.
bir üç iki bir.
iki.
Ben tersten sayıyorum hep.
Osman sen de izleyebiliyorsan izle.
Evet, izleyebilirsin ya.
Hele doğru. Hele doğru izleyin.
Osman bize yardım etsen arkadan. Aha, aynen çok iyi.
Aynen aynen.
Serkan sola kaçtın değil mi? Soldasın.
Aynen.
Tamam. Ben şu sandığa bakayım.
Gel size. Ben aldım onu gel.
Aldın mı? Tamam. Gel, nereye gidiyoruz? Neredesin? Neredesin?
He?
Server iki. Girdim lan server ikiye.
Ha tamam. Ha izliyorsun değil mi?
Al o zaman.
Kizix yazıyor bak. Benim üstümde de bir şey.
Aa yine attı ya ben bu. Tövbe tövbe.
Aha aldım ben baltayı. Serkan sen de onları al. Hadi gidelim. Gel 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 gel.
Bekle.
Serkan dikkatli ol.
Kafalık var mı? Gel sana kafalık atayım.
Aa var mı sende? Atsana bana.
He.
Kapalık.
<laughs>
<laughs>
Hadi gidelim.
Oğlum biz, biz noobuz oğlum.
Serkan ben seni ta aynen biz ne zaten berbat oynuyoruz.
Noobuz.
Biz zaten ben bir üç bölüm falan çektim bundan ya. Kanalda sadece üç tane bölüm var. Onları da kanalda bulabilirsiniz kolaylıkla. Bakalım. Abi gel yukarı çıkalım. Şu dağa doğru çıkak Serkan. Gel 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 gel. Hop bir şey döküldü valla. Geliyor mu Serkan?
Hayır.
Geliyorum geliyorum.
Birden masaya vurdum.
Takip et beni. Hop hop.
Hoppala ve de cuppala.
Serkan e, aç değilsin değil mi şu an? Serkan şey sınır geliyor.
Sezer sınır geliyor.
Serkan sınır geliyor. Serkan sınır geliyor.
Aşağı doğru kaç.
Serkan adam var. Serkan kaç. Serkan kaç. Dalabilir misin sen?
Yo yo boş ver, ben uğraşamam şimdi.
Aynen <laughs> ben de uğraşamam. Kaç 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 kaç.
<laughs>
<laughs> Gel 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 şuradan gel. Aradan geçelim. Şu aha bir tane sandık buldum. Oo. Oğlum zırh buldum. Efsane.
Hop Serkan gel karşıya geçelim. Gel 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 gel.
Lan tekiniz ok bulursanız tekiniz okçu olsun.
Aynen aynen, birimiz okçu olalım hatta. Ben sana oku veririm Serkan, dur. Bakayım şu, bulur, bulabilirsem. Geliyor musun?
Neyse der az bekle dur da abi.
Ya da bak ya da adam, adama direkt ikiniz bodozlama dalın birbirinize vurmadan.
Tamam dur dur dur, gördüm ben seni. Aynen aynen. <laughs> Aynen. Bence de çok iyi olur be. Nereye gidiyorsun Serkan?
Nerede?
Arkandayım oğlum, görmüyor musun?
Ha.
<laughs> Neredesin diyor.
Tamam. Gel.
<laughs> Hadi bakalım. Bu bu bu, bu seri güzel olacak.
Abi,
Hadi bakalım. Arkadaşlar bunun farklı farklı modları var. Skywars falan oynayacağız. Skywars gelecek. Kesin gelecek o. Onu, Master Builders gelecek zaten. Hop hop. Bak birisi yazı yazıyor ha. Yazı yazmak var mı ya Hunger Games'te?
Pardon, T'ye bas.
Oo çok iyi, tamam. Serkan bu arada sandık bulmamız lazım ya. Yoksa biz...
Tamam gel gel şimdi buluruz.
Aa zaten e, chat chestlerin e, refillenmesine dört nokta iki saniye var. Dur dur dur. Aha ev bulduk. Ev bulduk. Dal dal dal. İçeri gir. Gir içeri. Camı kıramıyorsun yalnız.
Buradan
Oo. Serkan açtığımız gitti. Kafalığın var değil mi senin yalnız?
benim kafalık var herhalde.
Lan.
Bakayım. Varmış kafalık.
Balık.
Tamam.
<laughs> Nice.
Ana şey yaptım lan. Heh. Oo taş kılıç buldum Serkan.
Server
Gel benim şeyi al istersen sen taş.
Server ikiye girdim lan, izliyorum sizi şu an.
Serkan Serkan sana ok atayım ben. Ok atayım, sen okçu ol. Neredesin?
Bakayım.
Ver.
Kizix'i izliyorum. Anıl'ı izliyorum. Dur dur. Bakayım ben Anıl'a.
Sen Serkan neredesin?
Koca
Osman.
Ölmüş lan biri burada.
Neredesin Serkan?
Bakayım bir.
Serkan sınır geliyor.
Bunu
Heh. Gel ben sana ok atayım.
Okun şeyi var mı ama? Ok.
Yok işte onu bulacağız artık. Serkan baltam da var onlar da...
Çandak.
Tamam tamam.
Aa, adamı kesmişsiniz.
Biz değil.
Yok biz kesmedik ya. <laughs> Biz adam kesebilecek kadar güçlü değiliz şu an. Dur.
Anıl sende hangi ne var sende şu an? Anıl'da tahta kılıç var sende.
Taş kılıç var bende. Serkan hızlı ol, sınır geliyor Serkan. Serkan hızlıca.
Aynı anda dalıp dalın. Adam tek kişiyse zaten kesinlikle alırsınız. Dalın yani.
Oğlum bu ne? Aa olta buldum. Olta buldum, çok iyi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi şu an. Olta buldum, efsane yani. Yalnız bana hep kafa çıkıyor ya. <laughs> Kafa çıkıyor bana hep. Yalnız ben...
Ben diğer adamları arıyorum.
Tamam sen bul bakalım, bize yakın birileri var mı? Serkan ağacın
Aa,
Buralar
üstünde.
adamın teki çalıla taş şey atıyor.
Nerede?
Demir falan bir şeyler atıyor oğlum.
Harbi mi?
Aynen. Bir sürü şey atmış.
var öyle mallar.
Serkan şu şunu alabilir misin ya?
Aynen lan.
Oğlum buralar çökmüşler la.
La böyle inşaat gibi bir yerde adam şu an.
Aha bomboşmuş sandık. Serkan neredesin? İç evde misin?
Aşağıdan lan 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 burada kapışıyorlar. Boş koşun.
Koş.
Serkan evde misin? Neredesin? <laughs> Koşun diyor.
Koş Anıl koş.
Oğlum sanki komşuyu çağırıyor.
Koş Anıl koş.
Nerede oğlum? Neredesin? Neredesin?
Koca yürekli Anıl.
<laughs> Serkan neredesin hacı?
Hey, aşağıdayım.
Bak oğlum öleceksin. Öleceksin bak, gel yanıma. Yukarı çık geri.
Tam evin evdeyim ben.
Tamam dur, eve geliyorum. Bekle. Aa gördüm gördüm dur.
Adamın tek bir şey yok.
Gördüm seni dur. Arkandayım arkanda. Arkandayım.
Tamam da şurada bir tane chest gördüm.
Oğlum biz böyle gidemeyiz deathmatch'e. Sen...
Elinize verirler.
Vallahi. Dur, bulabilir misin bir şey?
Aslında ben de diğer adamlara bakayım, onların şey, şeyleri nasıl.
Aa yukarıya çıkma yeri var burada.
Oo, adamın teki de aynen. Bu adamı kesersiniz ikiniz birlik olup. Ee, tamam. Oo, adam full iron.
Ananı. <laughs> Tövbe tövbe ya.
<laughs>
Nerede ya bu adam?
Adam yere demir kazma, e, demir kazma diyorum. Demir falan atmış.
Oğlum sınır geliyor Serkan, Serkan kaç. Serkan kaç, sınır geliyor. Serkan çık evden.
Sınır kim?
Serkan çık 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 çık.
Sınır kim lan?
<laughs> Aşağı indim Serkan.
Bunlar geliyor oğlum. Aa gel.
Alın oğlum, ne olacak?
Sınır, sınır kim la diyor. Aha. Serkan e, şey şeyin var mı? Ha, varmış.
He, sınır şey mi? Bu sınır ne oldu?
<laughs> Yeni çaktı valla.
Ha, ilk defa böyle bir Hunger Games gördüm lan.
Bunlar kim?
He.
O zaman sen daha çok noobsun la, bu ne lan?
Oğlum ben ilk defa böyle bir Hunger Games gördüm.
Serkan ortaya gitme. Serkan ortaya gitme. Ortaya gitme.
Tamam bir şey olmaz.
Onlar.
Bir sınır oğlum.
Onlar. Serkan öleceğiz ama gel. Gel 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 gel. Beni takip et.
Oha geliyor geliyor, sınır geliyor. Elinize.
Oğlum biz böyle gidemeyiz hiçbir yere lan. Serkan neredesin abi? Bak ölürüz ha.
Evdeyim.
Za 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 za.
Neredesin abi? Kaybolma. Heh buradasın tamam.
Za sınır za.
Bak. Ben şuradan içeri gireceğim ya. Ben şuradan.
Adam arkanızda.
Burada çıkıyor oğlum.
Adam arkanızda, adam arkanızda.
Nerede nerede?
Ben
<laughs>
Ya oğlum yapma şöyle şakalar.
Vallahi yapma böyle şakalar. Yüreğimiz ağzımıza iniyor.
Oğlum ortaya koşsanız da sandıklar yenileniyor.
E, yenileniyor da o ortadaki insanları görmüyor musun? Ortada hiç kimse yok mu sanıyorsun sen?
Bakayım bir.
Bak istersen. Ortada kimse yoksa dalacağım ben.
Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Koş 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 koş.
İyi gidiyorum ben bak. Bak sana güvendim, sana gidiyorum.
Koş. Allah'a şu an kimse yok.
Oğlum kapı açılmıyor, bu ne ya?
Koş koş koş, ortada kimse yok, hadi koş.
Gidiyorum lan. Ama bak bir şey olursa.
Beraber gidin, beraber, zaten dört kişisiniz. Koş koş koş.
Dört kişi değil.
Abi birisi var, birisi var. Flyer'ın elinde diamond balta var.
Oha.
Geliyor mu buraya doğru? Buraya doğru mu geliyor?
İkiniz alırsanız. Ortada şu an, ortada.
Ha tamam.
Gördün mü değil mi?
Tam diğer tarafa doğru gidiyor. Koşun koşun koşun.
Dur ben şu.
Ortaya gidin, ortaya gidin. Gitti o, ben size haber vereceğim.
Oğlum.
Gelin ortaya gelin.
Oğlum çıkmıyor buraya ya. Serkan neredesin abi?
Hadi oğlum deathmatch başlıyor, deathmatch başlıyor hadi.
Başla. Oo ben şu an var ya tamım. Ama yalnız şu havuçları yemem gerekiyor.
Sıçtık.
Serkan alacağız Serkan, alacağız, sana güveniyorum ben. Serkan neredesin abi?
Adam elimize
Aha Serkan tek mi?
Lan.
İki mi? Tek kişi mi?
İki kişi. Hadi.
kişiler.
Tamam Serkan dalıyoruz. Birisi senin birisi benim. Ağzını bunu dağıtacağım onun.
Hayır hayır, Diamond'lıya beraber dalın. Diamond'lıya beraber dalın.
Abi Diamond diye bir... Serkan ben uzaklaşıyorum. Abi ben kaçıyorum şu an.
Oğlum elinde balta var lan Diamond.
Git vur oğlum ona.
Osman, Osman kaçıyorum.
Oğlum oyun mal oldu ya.
<laughs>
Ya gidin vurun oğlum ikiniz.
Lan öldürüyor lan.
Oğlum öldürüyorum lan. Öldü. Öldü Serkan, öldürdüm.
Git Anıl'a yardım et, Anıl'a, Anıl'a.
Öldürdüm. Öldürdüm. Serkan öldüreceğim. Hadi. Hadi hadi. <laughs> Hadi. Hadi alırım. Alırım ben o adamı. Alırım ben. Ah be. İkinci oldum ya.
Ya. <laughs>
Ya ikinci oldum ya.
Abiniz üçüncü oldu.
Abi ikinci oldum ya.
Üçüncü oldu.
Abi
Abi ben dedim ikiniz, ikiniz aynı anda dalsaydınız o adamı alırdınız rahatlıkla.
Oğlum benim oyun lag girdi ya.
güzel oynadık değil mi?
Lag
Tamam
Osman şu an
vardı.
tamam ben.
On...
geldin mi? Osman geldi mi şu an?
Aynen.
Bir yerde atak mı beyler?
Ben, benim adam beni görüyor musun?
Tamam.
Tamam bu sefer abi birinci oluyoruz. Tamam bu sefer birinciyiz.
Beni gör.
Tamam mı?
Sen bak beni görüyor
Osman sen neredesin şu an? Şu sen misin?
musun?
Önündeki. Bak turuncusun değil mi?
Evet evet o, o.
Vay Osman Reis şekil gelmişsin. Beyler bu sefer yeniyoruz bak. Video bak biraz uzun olacak ama olsun.
Aynen.
Biz bu bölüm bakalım birinci olursak yani birimiz birinci olalım. Son.
Yok takımda değil.
İyi tamam olsun. Bu sefer alıyoruz ama değil mi? Bu sefer kazanıyoruz.
Evet hadi.
Aha aha Anıl bak sana dediğim şey bu işte.
Ne?
Bak şu adam, şu adamı da yanımıza alıyorum ha.
Bak bak bu. Bak gördün mü?
Ne oldu lan?
Ne?
Yukarıda çıkıyor bak, yukarıya çıkıyor.
Aa, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne lan?
Bak bu işte. Gördün mü Anıl?
Yes değil mi bu beyler? Aha başlıyor beyler, başlıyor.
Şey bu lan ne?
He, he, anladım. Tamam bizim yaptığımız şey.
Aynen.
Serkan şimdi şey yaparız artık.
Alo.
Heh, tamam Ser <laughs> Serkan'ı birisi aradı. Neyse.
Anladım hani.
Serkan arkandan. Arkandan koşuyoruz.
Tamam.
Osman Serkan'ı gördün mü Serkan'ı?
Sanırım beni sanırım beni oyundan attı.
<laughs> Hayır ya.
Ya oğlum ben böyle işe var.
Hayır arka önümdesin oğlum. İç his ku değil misin sen?
Evet.
Tamam. Oy oyundasın sen şu an.
Hareket ediyor mu?
Ee, bilmiyorum. Oğlum Serkan gelmiyor. Dur dur Serkan'a vurayım.
Attı bak. Ben dedim.
Kardeş bekle dur lan lan.
Serkan gel Serkan. Serkan koş.
Ben yine sizi izleyeceğim ancak.
Serkan çabuk.
Niye?
Yine attı oğlum. Tam oyuna girdik attı.
Lan ölüyor.
Aa ben ölüyorum beyler. Ben ben ölüyorum.
Buradayım.
Hay ben böyle işe var ya.
Karış.
Neredesin Sezer?
Abi ölüyorum. Ölüyorum oğlum ben. Hayır ya. Kaçmam gerekiyor. Hayır hayır ya. Ya vurma oğlum, vurma ya.
Öldün.
Oğlum üç kişi lan bunlar. Ah.
Ne?
Serkan ben sana yardım edeceğim be Serkan. Sen neredesin şu an Serkan? Sıkıntı yok.
Ne bileyim ben gemide takılıyorum herhalde.
Çık lan oğlum.
<laughs> Gemide takılıyor.
La çık da şeye girek ya. Master Building'e girek.
Başka videoda o. Şimdi olmaz. Ama isterseniz videoyu bitirelim.
Aynen.
Ondan sonra bir...
Bekle şuraya. Beni izleyin ya.
Tamam sen neredesin?
<laughs> Anıl Baba'yı izleyelim. Lütfen.
Tamam Serkan'ı izliyorum ben şu an. Serkan hadi bak sana güveniyoruz. Tek umudumuzsun. Aha. My, Mineplex'e geri yolladı beni yenildiğim için. Serkan geri gel bay Serkan. Biz videoyu bitirelim en iyisi. Çünkü oyu e, attı yani yenildiğimiz için.
G G easy loss.
Duyuyorsunuz değil mi? Sıkıntı yok.
Master Builders'a giriyorum. Ya.
Tamam ben de yok yok e, diğer
Bekle.
Oo demir buldum.
arkadaşlar bölümümüzü sonlandıralım, ne dersiniz?
Ah. Bekle ben bir premium'a gireyim.
Ah mı dersin? Tamam. Ben sonlandırıyorum, tamam mı? Videoyu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu arada Serkan kanalına ve Mavi Parke'ye ulaşabilirsiniz. Osman'ın kanalı o da. Ee, sağ alttaki linklere tıklayıp bulabilirsiniz onları da. Ee, sağ üstteki zili tıklayarak da en sonki Hunger Games videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, diğer videomu takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.